Evet arkadaşlar, bugün malzemelerimiz kuzineli sobayı pelet soba haline getireceğiz. YouTube'da, Türkiye'de bir yapım örneği yok. Gördüğünüz gibi sobamızın da eski hali bu. Ee, tam işlem anını çekemeyeceğim ama ara ara yaptığım çalışmaları çekeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, kuzine pelet soba çalışmaları devam ediyor. Ee, şu gördüğünüz klima gazı tüpünden pellet tankı yaptım. beşe beş profil kullandım. Menteşe kaynattım. Altta cehennemlik yaptım, görüyorsunuz. sekizlik demirlerle ızgara yaptım. Şunun etrafını da ateşten şey yapmaması için destekledim. Alttaki ayakları görüyorsunuz. Ee, vidaladım. Alttaki normal kovalı sobanın deliğini kapattım. Şurayı beşe beş deldim. Şurayı sekize sekiz profil kullandım. Burası pellet sobamızın hem kül alma yeri hem havalandırma yeri. Arkasına şimdi bunu kaynatacağız. Bunu böyle açıp kül alabileceğiz içerisinden. Şuraya bir hava kapağı ve e, fan desteği koydum. Güzel yanması için fan yapacağız. Şimdi şu kısmı da arkadaşlar keseceğiz. Buraya yirmi beşe yirmi patlamalı cam koyup alevimizi izleyeceğiz. Bittiğinde tekrar video çekimine ve denemesinde de e, çekim yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanmaz şömine camlarına koyacağımız yer yirmiye yirmi beş, kesimi tamam. Şurada sıcak olabilir. Sıcak, evet, yeni kaynattım. Pellet kesici. Arkadaşlar sobayla işimiz bittikten sonra e, kesmek için şöyle çekeyim, göstereyim. Gördünüz mü? Akşam sobayla işiniz bitti. Gidiyorsunuz. Hemen bu arkadaşı şimdi sıcak olduğu için buraya takıyorsunuz. Pelleti kesiyor zaten. Şu ağzındaki pellet yanıyor ve bitiyor. E, fanı da kaynattım. Şu, şurada menteşe kaynattım. Şurası hava ayarı arkadaşlar. Şöyle kapatabilirsiniz yanma derecesini. İlk yaktığınızda şunu çalıştırırsınız. İçeriye üfler, daha iyi yanar. Şunu şöyle kaldırıp bırakırsınız. Kül alırsınız. Bakın kül alma, kül alma maşasını da yaptım şu şekilde. Şu şekilde külünü çekeceğiz arkadaşlar. Güzel bir tasarım oldu. Tabii ki önemli olan yanması. Isıya dayanıklı silikon aldım. Camı ısıya dayanıklı silikonla yapıştırdıktan sonra bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Tekrar test videosunda birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, sobamıza şöyle ikili bir boru taktım. Camı görüyorsunuz. Camın montajını da yaptık. on milimetre bu arada cam. Birazdan da yakacağız. Evet arkadaşlar, yukarıdan pelletimizi boşalttığımızda son durum bu. Cehennemliğimiz doldu. Birazdan ateşliyoruz. Şöyle kovamızı da göstereyim.
Evet arkadaşlar, e, kuzineli sobayı pelet sobaya bitirme çalışmamız sona erdi. Şimdi izletiyorum size. Görmüş olduğunuz gibi pelletimiz deli gibi yanıyor. Sobamız sıcak. Camdaki çatlağı sorarsanız on milimetre temperli cam yaptık ve fazla geldi. E, camcı abim söyledi. sekiz milimetre bunun için uygunmuş. sekiz milimetre temperli cam yapacağız. Ve bu işi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Sorularınıza yanıt vermeye çalışırım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.